KELOĞLAN nasıl kel kaldı? Bir gün anacığı Keloğlan'ı ormana odun toplasın diye göndermek istemiş. Keloğlan, "Pekala anacığım, emrin başım üstüne" diyeceği yerde, "Bu dünyada insana bir rahat yüzü yok mudur? Hep çalış, hep çalış. Sen çalıştın da bu zamana kadar bir şey sahibi olabildin mi? Rahat bırak anacığım beni. Şurada tatlı tatlı kurduğum düşleri bozma" diye diklenmiş. Anası öyle hiddetlenmiş ki bu sözlere, bastonu aldığı gibi haylaz oğlunun üstüne yürümüş. Keloğlan bakmış ki anasının gözü dönmüş, şakası yok, hemen toparlanıp tabana kuvvet kaçmaya başlamış. Zavallı ihtiyar kadın koşup yetişemez ya, bir iki ardından seyirtip nefes nefese hayırsız oğulcağızının arkasından ah edip söylenmiş. Bu oğlan adam olmaya olmaz ya, Yüce Mevlam ne olur ele ayağa düşürüp beni bu hayırsıza muhtaç bırakma diye dua etmiş. Keloğlan anacığının hışmından kurtulup ormana kaçmış. Kendisine gölgesine yatıp düş kuracağı bir ağaç bataklığından bir feryat işitmiş. Bir de bakmış ki sanki cennetten kopup gelmiş, her kanadında gökkuşağının bütün renkleri pırıl pırıl parlayan harikulade bir kuş çırpınıp duruyor. Keloğlan'ı görünce kuş dile gelmiş. "Ey insanoğlu, beni bu durumdan kurtarırsan ben de senin bir dileğini yerine getiririm" diye yalvarmış. Keloğlan, "Haydi canım, öyle sihirli güçlerin olsa önce kendine hayrın dokunur" diye alay etmiş. Kuş, "Ben yalnızca başkalarının dileklerini yerine getirebilirim" diye cevap vermiş. Keloğlan söylediklerine pek inanmamış ama bu kadar güzel bir kuşun da eziyet çekmesine gönlü razı olmamış. Kuşu kurtarmış kapandan. "Haydi marifetini göster. Ben öyle bir tek dilekle yetinmem. Lazım olduğunda kullanacağım bir sürü dilek hakkım olmalı" demiş. Kuş ise, "Öyleyse saçının her bir telini bir dilek teli haline getirdim.
Dilediğini tutup saçından bir tel koparıldığında dileğin gerçekleşir. Yalnız dileklerini akıllıca kullanmalısın. Çünkü kopardığın saçlarının yerine yenisi çıkmayacak," demiş ve uçup gitmiş. Keloğlan pek sevinmiş. Denemek için hemen üstüne başına yeni urbalar dileyerek bir saç teli koparıp rüzgara bırakmış. Bir anda pırıl pırıl yepyeni kıyafetlere bürünmüş. Keloğlan'ın keyfine diyecek yokmuş. Çünkü artık çalışmasına gerek kalmayacakmış. Anasının dırdırından da kurtulacakmış. Hemen eve koşmuş. Anacığı onu böyle gösterişli kıyafetlerin içinde görünce oğlunu tanımakta zorlanmış. Keloğlan başına gelenleri bir bir annesine anlatmış. Artık çalışmaya, çabalamaya gerek yok. Sıkıntılı günlerin geride kaldı anacığım. Artık beğenmediğin oğlun elini sıcak sudan soğuk suya değdirmeyecek. Rahat edeceksin, demiş. Keloğlan saçlarını yola yola önce bir yeni ve güzel bir ev, eşyalar, hizmetçiler, dolu dolu sofralar, altın mücevher, sonra yine böyle geçici dünyalık şeyler dilemiş. En ufak bir çalışma gayret göstermiyor, her işini oturduğu yerden saçlarını kopara kopara hallediyormuş. Annesi bu varlığa sevinemiyor, aksine bu durumun oğlunun tembelliğini ve vurdumduymazlığını arttırmasından dolayı üzülüyormuş. Elinden geldiğince, dili döndüğünce anlatmaya çalışıyormuş ama Keloğlan'ın bir kulağından girip öbür kulağından çıkıyormuş. Keloğlan kim, ana sözü dinlemek kimmiş? Artık Keloğlan çok mutluymuş.